İki fonksiyonun toplamının ve çarpımının büyük O tahmini. Bu videomuzda iki fonksiyon toplama veya çarpma durumunda bulunduğunda büyük O tahmini nasıl gerçekleştirilir onu konuşacağız. F1 ve f2 gibi iki fonksiyon ele alalım. F1x ve f2x birer fonksiyon olmak üzere. Fonksiyon olmak üzere. Eğer ki biz bunların büyük O tahminlerini biliyorsak ne olsun? F1x eşittir büyük O g1x olsun. F2x büyük O g2x'e eşit olsun. Veya buraya elemanıdır koyabilirdik. Fark etmez. Şimdi buradaki f1 ve f2'nin ayrı ayrı büyük O'larının ne olduğunu biliyorken f1 ile f2 toplama durumunda bize sorulup da bunun büyük O'su ne olur denirse nasıl hareket edeceğimizle ilgili bir kuralı inceliyoruz burada. F1 artı fx'in, f1x artı f2x'in büyük O'su buradaki iki fonksiyonun g1 ve g2'nin büyük O'larına eşitti bunlar sırasıyla. Bunlardan maksimum olanın, yani daha büyük sonuçlar üretenin büyük O'suna eşit olur. Toplamın büyük O'su. Maksimum g1x ve g2x. Yani iki fonksiyonun büyük O'larını biz biliyorken bunların ikisinin toplamının büyük O'su bize sorulursa o g1 ile g2'den hangisi daha büyük sonuçlar üretiyorsa o toplamın sonucu onun büyük O'suna eşittir. Bu toplama ile ilgili kuralımız. 2. Şimdi çarpma ile ilgili kuralımıza gelelim. F1x çarpı f2x, bu ikisinin ayrı ayrı büyük O'larını biliyorken ikisinin çarpımının bize büyük O'su sorulursa bu durumda ise buradaki G1 ve G2'nin çarpımının büyük O'suna eşit olur. G1x çarpı G2x olur. Burada konuşacağımız kural budur. Şimdi bunun bir örneğini yapalım.
İlerleyen sorularda bununla ilgili epeyce örnek çözeceğiz. Burada basit bir örneği üzerinden konuşup videomuzu noktalayacağız. Önemli olan buradaki bizim açımızdan kuraldır. İki tane fonksiyonun burada 3, 4, 5'e çıkartabiliriz bu fonksiyonların adedini. 3 fonksiyon olsaydı, bunların büyük O'larını biliyor olsaydık, üçünün toplamının büyük O'su bize sorulsaydı, o büyük O'ların içindeki fonksiyonların buradakilerden hangisi en büyük sonuçlar üretiyorsa onun büyük O'suna eşit olunurdu. Çarpımında ise oradaki G1, G2, G3 3 tane olsaydı çarpımına eşit olurdu onların. Şimdi fx gibi bir fonksiyon ele alalım. Eşittir büyük O x küp olsun. Ve gx gibi bir fonksiyon ele alalım. Büyük O x üzeri 5 olsun. Olduğuna göre A şıkkı fx artı gx'in büyük O eşitliğini bulun diyelim. Bulunuz. Biraz ilginç bir sorma biçimi oldu. Neyse ona çok takılmayalım. Fx çarpı gx'in büyük O eşitliğini bulunur. Şimdi yukarıdaki kuralın söylediğine göre hareket edeceğiz. Fx ile gx'in toplamının büyük O eşitliği isteniyor bizden. Fx'in büyük O x küpe, gx'in büyük O x üzeri 5'e eşit olduğunu biliyoruz. Bu durumda fx artı gx büyük O bunlardan maksimumu. Maksimum x küp x üzeri 5. Yani hangisi daha büyük sonuç üretir bunlardan? X üzeri 5 daha büyük sonuçlar üretir. Dolayısıyla fx artı gx büyük O x üzeri 5'e eşit olur. Buradaki fonksiyon adedini arttırsaydık da işte o büyük O'ların içindekilerin en büyük sonuçlar üreteninin büyük O'suna eşit olurdu o fonksiyonların toplamı. B şıkkına geldiğimizde ise kural bize ne söylüyor? İki fonksiyonu çarparsak onun büyük O'su o iki fonksiyonun büyük O'larının çarpımına eşit oluyor. Bu A şıkkıydı. B şıkkı fx çarpı gx'in büyük O'su ise buradaki x küple x üzeri 5'in çarpılmasıyla elde edilir.
Fx çarpı gx dolayısıyla o x üzeri 8 eder. Burada temel olarak toplama durumundaki ifadeler ve çarpma durumundaki ifadelerle ilgili bir kuralı inceledik. Bununla ilgili bazı sorular örnek soru çözümü grubu içinde bulunacak zaten. Orada da tekrar kural hatırlatıp onların çözümleri yapılır. Orada da daha ilginç sorularıyla karşılaşmış olursunuz. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.